Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu. Kıtaları üçüncü kez birleştiren, kara, hava ve demiryolunu buluşturan entegre proje. Transit ticaretin kesintisiz ulaşımını sağlayan, havalimanlarını iş ve konut alanlarıyla yakınlaştıran Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu muhteşem mimarisiyle İstanbul'u selamlıyor. Mayıs iki bin on ikide I C İçtaş İnşaat ve Astaldi'nin kazandığı ihaleyle başlayan projenin temelleri iki bin on üç yılında atıldı. on dört milyar liralık yatırım ve sayısı on binleri aşan çalışanın emeğiyle üç yıl gibi rekor bir sürede tamamlanarak yirmi altı Ağustos iki bin on altıda açıldı. Tasarımı Fransız köprü üstadı olarak anılan Michel Virlogeux ile İsviçreli T-Engineering firması tarafından yapılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün geoteknik, aerodinamik ve sismik hesaplamalarında yerli ve yabancı birçok uzman görev aldı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu'nun yapımına yirmi dokuz Mayıs iki bin on üçte gerçekleştirilen temel atma töreniyle başlandı. Proje finansmanı için altı bankanın katılımıyla kredi sözleşmesi imzalandı. Proje, bu önemli finansman modeliyle dünyanın önde gelen dergilerinden E M E A Finance tarafından verilen Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinin en iyi kamu özel işbirliği modelli proje finansmanı ödülünün sahibi oldu. Dünyanın önde gelen danışmanlık firması I C O M tarafından yürütülen çevresel ve sosyal etki değerlendirmesi süreci başarıyla tamamlandı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu yapımına başlandığı gün itibariyle bir okul gibi de çalıştı. Yüzlerce genç mühendis yetiştirdi. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından sayısız üniversite, mühendislik heyeti ve sivil toplum kuruluşunu ağırladı. Dinamik organizasyon yapısı ve sayısı on bini aşan çalışanın büyük emekleriyle yükselen proje, inşaat sektöründe canlanma yarattı. Hassas aerodinamik hesaplamalarla üretilen rüzgar panellerine sahip köprünün rüzgar testleri Fransa ve İtalya'daki test merkezlerinde yapıldı.
İki kıtayı birleştirecek dev tabliyeler İstanbul, İzmit ve Yalova'daki tesislerde büyük bir titizlikle üretildi. Delme patlatma yöntemiyle yapılan Avrupa'nın ilk dört şeritli tünelleri Riva ve Çamlık, Kuzey Çevre Otoyolu'nda inşa edildi. Tünel ve viyadük çalışmalarına hız kesmeden devam edilirken, kesit alanı olarak Türkiye ve Avrupa'nın en geniş kazı alanına sahip Riva Tüneli'nde ışık göründü. Avrupa'nın en büyük kavşağı olan üç kilometre çapındaki Odayeri Kavşağı inşa edildi. Bu kavşak otoyolu, Odayeri, Mahmut Bey, üçüncü Havalimanı, Kemerburgaz ve Hasdal'a bağlayacak. Dev tabliyeleri köprüye yerleştirecek vinçler de özel olarak tasarlandı. dokuz yüz kırk tonluk dev tabliye, üç gün süren yoğun çalışmalar sonucunda yerleştirildi ve köprü inşaatının en önemli aşamalarından biri tamamlandı. Riva Tüneli'nde iç kaplama çalışmaları devam ederken, Türkiye ve Avrupa'nın en geniş tüneli olma özelliğine sahip Çamlık Tüneli'nde ışık göründü. elli dokuz çelik tabliyeden kırk dördünün montaj ve kaynak işlemi tamamlandı. Kıtaların yeniden birleşmesine sadece üç yüz kırk üç metre vardı. Otoyol çevresindeki yaban hayatın sürdürülmesi için önlem niteliğinde olan Türkiye'nin ilk ekolojik köprüsü projenin fark yaratan bir diğer yapısı oldu. Projeyle birlikte Türkiye'nin özel sektörde en büyük ağaçlandırma çalışması başlatıldı ve milyonlarca fidan toprakla buluştu. Mart iki bin on altıda Asya ve Avrupa'nın üçüncü kez kucaklaşmasını sağlayan son tabliye törenle yerleştirildi. Trafik durdurulmadan inşa edildiği için yapımı son derece kompleks olan Mahmut Bey Fenertepe bağlantısında çalışmalar gece gündüz demeden sürdürüldü. Kulelerin üst kısımlarını çevre koşullarına karşı koruyan ve köprü mimarisinin tamamlayıcı son yapı elemanı olan kule şapkalarının montajı tamamlanarak son adım atıldı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu yirmi altı Ağustos Cuma günü düzenlenen törenle açıldı.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ndeki ilk geçişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki heyet gerçekleştirdi. Başarılı yapım sürecinin ardından işletme dönemine geçen Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu bugün güçlü işletme kadrosu ve işbirliği içinde olduğu Türkiye'nin lider markalarıyla hizmet veriyor. Proje, akıllı ulaşım sistemleri, ileri teknoloji bakım ekipmanları ve ücret toplama sistemleriyle donatılmış durumda. İ C A, bu projeyle özel otoyol işletmeciliğinde dünya çapında saygın bir marka olma hedefine emin adımlarla yürüyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu. Bu gurur hepimizin.